Beşikler vermişim Nuh. Yüzlerce Hitit tabletlerinden birinde Hitit devletinin kurucusu 1. Hattuşili'nin bir vasiyeti bulunmaktadır. Daha önce adı Labarna ya da Tabarna olan bu kral, başkent Hattuşa'yı aldıktan sonra Hattuşalı anlamına gelen Hattuşili adını almıştır. Çocuğu olmadığı için kız kardeşinin oğlunu veliaht yapan Hattuşili, daha hayattayken kendisine ihanet edip baş kaldırmaya kalkan yeğeni için eşi Haştara'ya vasiyet eder. Kusara kentinde hasta yatağında söylediği vasiyet eşi tarafından yazdırılır. Hattuşili'nin vasiyeti aynen şöyledir. Dikkat! Ben hastalandım. Oğlum dediğim ve benden sonra tahta geçeceğini söylediğim ve ona otorite verdiğim genç Labarna göründüğü gibi değilmiş, onun gözünden yaş gelmiyor. Yılan annesinin sözüne baktı. Yeter. O bundan sonra benim oğlum değil. Haştara, geleneklere göre cesedimi kollarında yıka, kollarını al ve beni toprağa ver. Çok duygusal olan Hattuşili'nin vasiyetnamesinde görüldüğü gibi Hititlerin en büyük özelliği yazmayı çok sevmeleri. Böylece bu yaman insanlarla ilgili hiçbir şey karanlıkta kalmıyor. Belki de toprağın derinliklerinde daha onlarla ilgili nice özellikler saklı duruyor. Bir diğer tablette Hititlerin ana tanrıçası İştar'la ilgili bir şiir bulunuyor. Ana tanrıçayı suçlayan bu şiire göre bakın İştar erkeklere neler yapmış. Sen İştar kocaları silip süpürüyorsun. Bir adamı ihtiyarlattın, diğer bir adamı döndürüp dolaştırdın. Başka bir adamı en güzel çağında mahvettin. Sen İştar, adamları taze pırasa gibi paralıyorsun. Adamları durmadan tohum gibi dağıttın, bütünüyle yok ettin. Sen İştar, erkekleri bitiriyorsun. Hititlerin Asurlularla yoğun bir ticari alışverişi olmuş. Asurlular Hititlere hazır elbise getirirlermiş. Ne ilginç değil mi? 4000 yıl önce hazır giyim ticareti. O günkü giyim nasıldı dersiniz? Kabartmalarda ve heykellerde gördüğümüz gibi mi? Yoksa daha mı farklı? Kabartmalara bakılırsa Hititler giyimlerine düşkünlermiş.
Günümüzden 4000 yıl önce bir defile olsaydı nasıl olurdu diye düşündük. Şimdi göreceğiniz gibi yapmaya karar verdik. Bu defilede krallar, kraliçeler, aristokratlar sizlere giysilerini sunacaklar.
İsa'dan önce 1200'lerde batıdan gelen Ege göçlerinin saldırıları eski gücünü kaybeden Hitit İmparatorluğu'na son vermiş, başta Hattuşa, Boğazköy olmak üzere bütün Hitit şehirleri yakılıp yıkılmıştır. Bu saldırılardan kurtulabilen Hititler, Güney ve Güneydoğu Torosların dağlık bölgelerine çekilip tarihte son Hitit beylikleri çağını yaşamışlardır. Geç Hitit sanatının önemli özelliklerinden biri mimariyle yontuculuğun.
Şimdi bir başka Anadolu uygarlığını, Urartuları anlatmaya çalışacağız. İsa'dan önce 13. yüzyılda Asur kaynakları Uruatri diye bir halktan söz eder. Bunlar Nairi halklarından sayılır. Urartu ve Nairi feodal beylikleri İsa'dan önce 9. yüzyılın ortalarında bir devlet haline gelmişlerdir. Kısa bir süre sonra Lutupri oğlu Kral Sarduri gerçek anlamda Urartu devletini kurmuş ve başkent Tuşba'nın da kurucusu olmuştur. Urartular yaşama ve sanata bağlı insanlarmış. Daha çok imar, tarım ve el sanatlarına yönelik işlerde yoğunlaşmışlar. Urartu başkenti Tuşba, bugünkü Van Kalesi. Kale, İsa'dan önce 855 yılında Urartu Kralı 1. Sarduri tarafından yaptırılmış. Selçuklular ve Karahanlılar tarafından onarılan kale, Osmanlılar zamanında 1535, 1646 ve 1856 yıllarında restorasyon görmüş.
Urartu, Selçuklu ve Osmanlı izlerini üst üste taşıyan kale, 80 metre yüksekliğindeki bir kaya üzerine inşa edilmiştir ve Van Gölü'ne egemen bir bakış açısına sahiptir. Urartuların Hurrilerle aynı kaynaktan yayıldıkları ve belki de iki ayrı boy ve birbiri ardından gelen iki göç dalgası halinde Transkafkas bölgesinden güneye yayıldıkları anlaşılıyor. İki dil arasında benzerlikler olmasına karşın yerleşim yeri seçiminde farklılıklar gözlenir. Urartular dağlık bölgeleri tercih ederken Hurriler Mezopotamya uygarlıklarının yaşadıkları topraklara yerleşmişlerdir. Hurri dili gibi bitişken özelliğinden dolayı Urartu dili çoğunlukla Asyanik diller grubuna konulmaktadır. Urartu dili sabit köklere değişik ekler ilavesiyle sözcük yapımı yönünden daha çok Ural-Altay dilleriyle bir benzerlik gösterir. Urartular 300 yıllık krallıkları boyunca bulundukları yörede bıraktıkları eserlerle ve teknolojileriyle bilim adamlarını hayran bırakıyorlar. Tarih öncesi yerleşim merkezlerine yerleşerek bulundukları topraklarda var olan Anadolu kültür birikiminden de yararlanmış oluyorlar. Tuşba'da iç kale eteklerindeki Madır Burcu, Urartuların imar işlerinin tarihe geçirildiği ilk yazıttır. Bu yazı Madır Burcu olarak adlandırılan yapının değişik yerlerinde 6 kez tekrarlanmıştır. Yazının bilinen tarihi İsa'dan önce 832 yıllarıdır. Urartuların en büyük özellikleri, Madır Burcu yazıtından başlayarak gelecek kuşaklara yaptıkları işleri anlatan yazılı kaynaklar bırakmış olmalarıdır. Urartulardan 500'e yakın yazılı kaynak kaldığı varsayılmaktadır. Tuşba'nın kuzeydoğusunda bulunan bu stelde 2. Sarduri'nin askeri seferleri anlatılmaktadır. Ana kaya düzeltilerek elde edilen iki kaya nişi aynı zamanda bir açık hava tapınağıdır.
Urartu mezarlarının anıtsal bir özelliği vardır. Tuşba'da kayalıklar içine oyulan düzgün planlı birçok kral mezarı bulunmaktadır. Urartular ölümden sonra yeniden dirilmeye inandıkları için mezarlarını odalara bölünmüş bir ev şeklinde yapmışlardır. Ölen kimseye yeniden dirildiğinde gerekli olacak dünya yaşamında sevdiği eşyalar, eserler hediye olarak bırakılıyordu. Büyük bir ana salon çevresinde yer alan küçük mezar odalarından oluşan bu yapılar olağanüstü bir emeğin eseriydi. Burası Urartu krallarından İşbuini ve oğlu Menua'nın ortak krallıkları döneminde yaklaşık olarak İsa'dan önce 820-810 yılları arasında ulusal tanrı Haldi adına yaptırılan Meher Kapısı. Anadolu'nun ve eski Önasya dünyasının en önemli mimarlık anıtları arasında yer alır. Bu yazıtta Urartu Krallığı'na ait 79 tanrı sıralanır ve başkent Tuşba'da tanrılara ne zaman, hangi tür hayvanlardan kaç adet kurban edileceği belirtilir. Burası da Kral Sarduri'nin kutsal alanı Analı Kız Sunağı. Kayalara oyularak elde edilen anıtsal taş kapılar Urartular tarafından kutsal sayılıyordu. Bütün eski doğu toplumlarında olduğu gibi Urartularda da güçlü bir yaşama sevinci bulunuyordu. Yaşama doymayan ve ölümden sonra dirileceklerine inanan Urartular, bu kapıların yılın belirli günlerinde açılacağına ve tanrıların çıkacağına inanıyorlardı. Analı Kız sunağındaki taş oyuktan eş bulmak amacıyla kayanlar belki de Urartuların binlerce yıl önceki geleneğini sürdürüyorlar. Tarih öncesi çağlardan bu yana kayaların kutsallığı ve ölümsüzlüğü biliniyor. Eski Doğu toplumlarında olduğu gibi Urartular da kayaların sağlamlığından, kalıcı ve koruyucu gücünden yararlanarak üzerine yazılar yazmış, resimler, kabartmalar ve heykeller yapmışlar. Varlıklarının sonsuza kadar sürmesini arzulamışlardır.
O çağlardaki yaygın inanca göre ölümsüz olan taş, değişmeyen, yenilmeyen, durağan yaşamın simgesi oluyordu. Ağrı Doğu Beyazıt'ta kayaya işlenmiş bu Urartu kabartması, kurban götüren adamı betimliyor ve günümüzde de ölümsüzlüğünü sürdürüyor. Aynı yerde ölümsüzlüğünü sürdüren bir başka görkeme dönüyoruz şimdi. Buralara kadar gelmişken görüntüleyemeden, anlatamadan yapamayacağımız İshak Paşa Sarayı'na. İshak Paşa Sarayı, kurban getiren adam kabartmasının tam karşısında yer alıyor. Ve sarayı Urartulularla birlikte geziyoruz. İshak Paşa Sarayı'nın yapımına 1685 yılında Çıldır Ataberklerinden Çolak Abdi Paşa tarafından başlanmış ve 1784'te aynı soydan gelen Küçük İshak Paşa zamanında tamamlanmıştır. Yapımı 99 yıl süren büyülü sarayın mimarı bilinmemektedir. Görkemli özel mimari yapısı, anıtsal taş kapıları, haremi, selamlığı, camii ve yüzlerce odasıyla görülmeye değer bir efsane. Osmanlı Selçuklu mimarisinin yanı sıra Avrupa barok üslubunun etkilerinin de görüldüğü bu Bey Kalesi, Avrupa'daki şato tipi yapıların ülkemizde rastlanmayan en güzel örneğidir. Sanki yerden olmuşçasına çevresiyle bütünleşen bu masalsı yapıya hayran olmamak elde mi? Her zaman dimdik ayakta ama başı hep dumanlı Ağrı, kim bilir nelere tanık, kim bilir neler saklıyor doruklarında.
Bir dile gelse, bir anlatsa bildiklerini, sırlar tek tek çözülecek o zaman. Güneş her yerde güneş. Doğup batmasında bir gayri tabilik yok. Ama burada, Doğu Beyazıt'ta sadece batıyor diyemezsiniz onun için. Günlük elbiselerini çıkarmış, yatağa girmek ister gibidir. İçinin güzelliği yüzüne vurmuş bu topraklar, sanki gerçekten mitolojideki şafak tanrısının evi gibidir. Burada yaşayanlar için İsa'dan 4000 yıl önceki Sümerler, sahildeki güneş bahçesinde yaşayan insanlar demişlerdi. Yanıldıkları söylenebilir mi? Asırlar geçti, güneş aynı güneş, toprak aynı toprak, aynı yerlerde bugün çağlar ötesine uzanan görkemli uygarlığın mirasçıları bizim Anadolu'muzun insanları var. Halk kültürümüzün damarlarına bakın. Orada iki hayvan göreceksiniz. At ve koyun. Ehlileştirdikleri için de sadece onları hamuruna katmıştır Anadolu. Atsız, koyunsuz biz biz değiliz. Yiğitlerini koç diye çağıran, bebeğini kuzum diye seven başka kim var? Dünden bugüne pek çok şey değişti. Tabii yaşam tarzı da. Ama bazı şeyler hep aynı kaldı. Asırlardan beri kimi alışkanlıkların hiç değilse bir kısmı, modern dünyanın sunduğu olanaklarla kıyaslandıklarında üstünlüklerini korudukları için var ola geldiler. Niksar'ın Mutluca köyünde ne zaman yakıldığı bilinmeyen pekmez ateşi, Anadolu insanının bedenine çağları süzdüğünü, uygarlık adına her kültür damarından aldığını, kendi süzgecinden geçirip imbiklediğini kanıtlıyor.
Anadolu'yu ve uygarlıklarını anlatmak, görüntülemek kolay değil tabii. Kilometrelerce yol almak, köprüler aşmak, mezarlıklar, kümbetler geçmek lazım. Sahildeki Güneş Bahçesi adlı dramatik belgeselimizin 4. bölümünü de burada noktalıyor ve Sürmelican Bacı'yı izliyoruz. Hoşça kalın.
Vefasız dost benden gel yüzünden derme. Vefasız dost benden gel yüzünden derme. Yanmış yüreğimi yeniden yandırma. Salma selamını alamam gönderme. Karlı dağdan ırak el oldum sana. Salma selamını alamam gönderme. Karlı dağdan ırak el oldum sana. Yıllardır hasretinle derdinle yandım. Yıllardır hasretinle derdinle yandım. Ettin cefaya çileye katlandım. Bir zaman cennetin ahiretin dünyandım. Neye karlı kışlı yol oldum sana. Bir zaman cennetin ahiretin dünyandı. Neye karlı kışlı yol oldum sana. Sürmeli Yaralarım içimden kanar, sürmeli yaralarım içimden kanar. Uyurum uyandıkça yüreğim yanar. Günde bin bir defa eylerdim hayal. Damardan kurumuş dal oldun bana. Günde bin bir defa eylerdim hayal. Damardan kurumuş dal oldun.